Hocam, Ateş Hocam. Hocam, şu hastaları da görmenizi istemişti İpek Hanım.
Yakalamışken diyorsun.
Nasıl hocam?
Yok bir şey yok, tamam.
Hocam bir de İpek Hanım şey demişti. Ateş Hoca hastalara kibar davransın demişti.
Kalktı ya kadın. Neyimizi gördüyse. Al bakalım. Ya. Tut bakalım şunu. Astım ilacını kullanıyor. Değil mi? Fıs fısı.
Yok, 2 haftadır vermiyorum.
Niye?
Çok ilaç kullanıyorlar doktor bey. Daha yaşları çok küçük. Bu yaşta bu kadar ağır ilaçları kullanmalarını çok doğru bulmuyorum.
Bacağına ne oldu?
Bu ilacı size doktor verdi öyle değil mi? Bakkaldan almadınız herhalde.
Tabii ki.
Doktor bey ilacı verirken herhalde bir fayda zarar hesabı yapmıştır diye düşünüyorum. İlaç, nefes, oksijen. Bu yaştaki çocuklar için birazcık önemli öyle değil mi? Anlatmama gerek var mı?
Tabii ki hayır doktor bey, aşk olsun.
Herhalde kimse size astımı da anlatmadı. Veya anlattılar da kafanız başka yerdeydi herhalde. Çok kavrayamadınız. Ben size kısaca bir geçeyim isterseniz astım nedir, olur mu? Astım. Şimdi dışarıdan alerjik bir uyaran gelip çocuğunuzun solunum yolundaki hücreleri tetikleyince çocuğunuzun solunum yolundaki hücreler bir takım maddeler salgılıyor. Çocuğunuzun solunum yolu kasılıyor, büzüşüyor. Mukus artıyor, sümük gibi.
<laughs>
Solunum yolunun çeperindeki hücreler parçalanıyor. Şimdi sizin o vermediğiniz ağır astım ilacındaki kortizon olmasa
O kortizon olmasa?
Kortizon ne anne?
Çıktı gitti adam ya.
Annemle babamı 99 depreminde kaybettim.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Babam <clears throat> şantiyede şefti.
Biz birazdan geliriz.
Hocam gelmişken içeri girseydiniz.
Kortizon verin kıza. Yüksek dozda prednizon, pulse steroid başlayalım.
İntraserebral vaskülit ihtimali üzerinde mi duruyoruz?
Ama hocam beyin damarlarında çok nadir inflamasyon görülür. Özellikle de onun yaşlarında birinde.
Onun yaşlarında birinde tümör de çok nadir görülür. Öyle değil mi? Sedimentasyon artmış.
Ama çok az artmış.
Sedimentasyon artışı her şey demek olabilir. Kaldı ki çok az artmış. Belki de hiçbir şey demek değildir.
Gençler, ayıp oluyor ama. Bunları ben de biliyorum. Şimdilik vaskülit olduğunu düşünmek için çok fazla sebebimiz yok. Tamam. Ama ya varsa? Ya gözden kaçırdığımız bir şey varsa? Eğer bu kızın damarlarında enflamasyon varsa, aynı en başta baktığımız MR'daki gibi gözükür. Öyle değil mi? Lezyon. Bunun sonucunda ortaya çıkan bası nörolojik semptomlara yol açar. Kızımız da olduğu gibi göremez, konuşamaz. Hadi, hadi başlayın kortizona.
Biyopsi yapmadan teşhisi koyamayız.
Koyarız. Tedaviye de başlarız. İyileşirse doğru yoldayız demektir.
Ya iyileşmezse?
O zaman yeni bir şeyler öğrenmiş oluruz. Hadi.
Hadi.
Sizin üçüncünüz nerede?
Okula gidin demiştiniz ya hocam. Oraya gitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.